Tüyap Adana Fuarcılık tarafından düzenlenen Adana altıncı Tarım, Hayvancılık, Tavukçuluk ve Süt Endüstrisi Fuarı ile Adana altıncı Seracılık, Bahçecilik, Fidancılık, Tohumculuk, Çiçekçilik ve Teknoloji Fuarı açıldı. Fuarın açılış töreninde konuşan Türk Tarım Alet ve Makineleri İmalatçıları Birliği Başkanı Cahit Tekbaş, tarımın stratejik bir sektör olduğunu söyledi. Bu alanda tarıma yapılan yatırımların giderek arttığını dile getiren Tekbaş, geçen yıl dünya traktör pazarında Türkiye'nin dördüncü sırada yer almasının bu durumun en iyi göstergesi olduğunu kaydetti.
Bugün ülkemizde yüz otuz farklı tarım makinesi üretilmektedir. Bakanlık ve üniversitelerin test merkezleri tarafından tarıma uygunluğu kanıtlanmış olan bu ürünler ülkemiz tarım şartlarının isteklerine uygun olduğu gibi dış satım için gerekli olan asgari fonksiyonelliğe ve kaliteye de sahiptir.
Konuşmaların ardından kurdele keserek fuarın açılışını yapan protokol üyeleri daha sonra standları gezdi. üç yüze yakın firmanın katıldığı fuarlar on sekiz Kasım'a kadar ziyarete açık olacak.